Hayvancılık işimiz, besleme her şeyimiz. Makrovit.
Hocam kaplanmış glikoz nedir?
Kaplanmış glikoz ruminant hayvanlarda daha çok tercih edilen üründür. Zira ruminant hayvanların rumenindeki fermentasyon odası mililitresinde yaklaşık 10 milyarla 100 milyar bandında bakteri içeren bir ortam, protozoa içeren bir ortam. Glikozu ve diğer rumene inen diğer besin maddelerini, organik maddeleri fermente ederler. Dolayısıyla özelliklerini bozarlar. Ruminantlarda rumenden geçip bağırsaktan emilmesi ve kan düzeyinin artırılması için rumenden korunması gerekiyor. Kaplanmış glikoz da yağa gömülmüş, yağla kaplanmış, palm yağıyla kaplanmış bir glikoz. Rumende yıkılabilirliği oldukça düşük. Bağırsaklarda serbestleşiyor ve kan glikozunu artırmaya katkıda bulunan bir ürün.
Yani hocam glikozu kaplamadığımız takdirde glikoz etkisinden faydalanamıyoruz, doğru mu?
Yani glikoz başka bir maddeye, organik asite dönüşüyor. Dolayısıyla beklediğimiz kan glikozunu artırma fonksiyonunu icra etmemiş oluyoruz. Onun için kaplamak gerekiyor.
Peki niçin ihtiyacımız var hocam glikoza?
Esasında glikoz, yani amaç kan glikozunu artırmak ya, niye kaplıyorduk? Rumenden korumak için. Kapladık, koruduk. Peki glikoz ne iş yapıyor? Vücuttaki bütün sistemlerin enerji kaynağı. Sağmal hayvanları düşündüğümüzde erken dönem metabolik problemleri saydığımızda hepsinin ya doğrudan ya da dolaylı sonucu kandaki glikoz düzeyinin düşük olması. Bunda en belirgin özellik, örneğin ketozis dediğimiz hastalıkta kan glikozu düşük. Dolayısıyla vücutta enerji yetersizliği olduğu için hayvan sistemi devreye giriyor ve hayvanın vücudundaki yağ depolarını mobilize ediyor ve kana yağ asitlerini veriyor ve enerji kaynağı olarak yağlar kullanılmaya başlıyor. Dolayısıyla karaciğerin metabolize edeceğinden fazla yağ karaciğere geldiği için de karaciğer yağlanması, karaciğer fonksiyonlarının bozulması, insanlardaki sirozun karşılığına benzeyen bir yağlı karaciğer problemiyle karşılaşıyoruz. Hayvanın yem tüketimi düşüyor ve performansları da karaciğer sağlığı da bozulduğu için kötüleşiyor. Kan glikozunu bu nedenle yükseltmemiz gerekiyor. Doğum felci oldu hayvan, yeme gidemiyor, kan glikozu düşük. Örneğin metrit oldu hasta. Erken dönemin problemleri bunlar. Yavrunun zarlarının atılamaması. Mesela yeme gidemedi, kan glikozu düşük. Kan glikozu düşük olduğu zaman da bu sefer bağışıklık sistemi devreye giremiyor yeterince. Dolayısıyla hastalıkla mücadele imkanımız da yok. Burada glikoz yine devreye giriyor. Bağışıklık sistemini aktive ediyor. Üreme sisteminin devreye girmesi açısından da ilgili hormonların üretimi kan glikozu ile ilgili, insülin düzeyi ile ilgili kan glikozunu artırdığımızda, bypass ya da korunmuş glikoz verdiğimizde bu metabolik problemleri çözmüş oluyoruz. Metabolik problemler çözüldüğünde de ne olmuş olur? Sağlıklı hayvanlarımız olur, üreme performansı iyi hayvanlarımız olur, hastalıklara dirençli hayvanlarımız olur. Sonuçta da performansa yansıyan sonuç alma imkanımız var.
Peki hocam pek çok işletmede propilen glikol protokolü uygulanıyor. Kaplanmış glikoz, propilen glikol muadili onun yerine kullanılabilecek bir ürün müdür?
Protokolde doğumdan birkaç gün önce başlayarak 500 mililitre, 300 mililitre ile 700 mililitre bandında Propilen glikol kullanıyor. Neticede bu karaciğere taşınıp glikoza dönüştürülüyor, sonra kana veriliyor. Biz burada kaplanmış glikoz kullandığımızda %90'ına yakını rumenden geçiyor. Bağırsaklardan emiliyor, kan glikozuna doğrudan katkısı oluyor. Bir, bu sıvı ürün, tozları da var propilen glikolün ama bir de lezzet problemi var. Birincisi, ikincisi içirilerek veriliyor ve şişeyle tek tek hayvanlara verildiği için uygulama zorluğu, lezzet problemi nedeniyle handikaplı propilen glikol. Dolayısıyla glikoz bu anlamda TMR'ye katıldığı için, yeme katıldığı için de ciddi bir avantaj sağlayabiliyor. Kan glikozunu artırmak suretiyle de metabolik problemleri önlüyoruz, süt verimini iyileştirebiliyoruz. Hayvandan beklediğimiz bütün performansları sağlıklı bir şekilde elde edebiliyoruz.
Aslında bir sigorta gibi çok fonksiyonlu bir ürün.
Evet, ben bunun için maymuncuk diyorum. Katkıların maymuncuğu diyorum glikoz için. Dolayısıyla her metabolik problem için de performans için de yeterli.
Peki hocam. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Hayvancılık işimiz, besleme her şeyimiz. Makrovit.